Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle on birinci sınıfın ilk ünitesi olan vektörlerle ilgili çap yayınlarından e, kavrama ve pekiştirme testleri adı altında sekiz tane soru çözeceğim. Vektörler kavramı çok önemli bir kavramdır arkadaşlar. Bundan sonraki göreceğiniz birçok konu, özellikle on birinci sınıfta e, kuvvet, denge, tork, elektrik alan, manyetik alan gibi konularda, hatta dinamikte vektörleri kullanacağız. Yani on birinci sınıfın bel kemiğidir arkadaşlar vektörler. O yüzden çok dikkatli dinlemenizi tavsiye ederim. O zaman birinci sorumuza başlayalım. Birim karelere bölünmüş düzlemde bulunan şekildeki vektörler için hangilerinin doğru olduğunu söylüyor bana. Birinci öncülüm diyor ki K vektörü P vektörüne eşittir. Yani iki vektörün birbirine eşit olması için bir yön, iki doğrultu, üç de büyüklüklerinin eşit olması lazım. K ile P'ye bakıyorum. Yönleri aynı, doğrultuları aynı, büyüklükleri de aynı. O halde bu iki vektör birbirine eşittir diyebilirim. İkinci öncülümde K vektörü eksi iki R vektörüne eşit diyor. Yani K vektörü R'nin iki katı ve ters yönde olan bir vektördür diyor. Şimdi bakıyorum R'nin iki katı ve ters yönde olan bir vektör nasıl bir vektör? R sola doğru bir birimlik bir vektör. O halde bunun tersi olan sağa doğru bir birimlik vektör. İki katı da sağa doğru iki birimlik bir vektördür. Acaba bu K'ya eşit midir? Bakıyorum iki birim sağ, iki birim sağ. Demek ki bu vektör de K vektörüne eşittir diyeceğim. N vektörü eksi P vektörüne eşit midir diye soruyor. Yani N vektörü e, ile P vektörü zıt vektörler midir? Yani aynı doğrultuda fakat zıt yönlü vektörler midir? Büyüklükleri eşit olmak koşuluyla bunu soruyor bana. N vektörü burada, P vektörü de iki birim sağa olan bir vektör. Aynı doğrultudalar. Yönleri farklı, büyüklükleri de aynı. Demek ki bu vektörlere de zıt vektörler diyebilirim. Bakalım. Bu sefer de skaler bir tanımlama yapmış bana. L vektörünün boyu K vektörünün boyunun kök iki katı mıdır diyor. L vektörünün boyuna bakalım. Şu karelerin her biri bir birim olduğunu düşünürsem ikiye ikilik bir vektörüm var. O halde bunun boyuna iki kök iki birim diyebilirim. K vektörünün boyuna bakıyorum. K vektörünün boyu şöyle iki birimlik bir vektör. Şurası iki birimlik bir vektör. Biz bunu kök iki ile çarparsak iki kök iki bulur muyuz? Evet buluruz. Demek ki büyüklük olarak da bunlar birbirine eşit olacak arkadaşlar. Şu iki kavram çok önemlidir. Bunu unutmayın. Şu K vektörü demek. Bu K vektörünün büyüklüğü demek. Bir de K vektörünün büyüklüğü şöyle de gösterilir. Yani yalnızca harfi yazarsınız ama üzerine vektör işaretini koymazsınız arkadaşlar. Bu kavramlar çok önemli. Hem yazılı sınavlarınızda soru çözerken çok faydanıza, e, Faydası olacak size. Hem de Ö S Y M buraları fena halde takmış durumda. Yani bir vektörün boyu ne demek, bir vektörün kendisi ne demek, bunu çok iyi biliyor olmanız lazım. Mesela V eşittir iki metre bölü saniye olarak yazdığım şey hızın büyüklüğüdür arkadaşlar. Çünkü bu taraf skaler bir büyüklüktür. Yani bir sayıdır. Dolayısıyla bu tarafta skaler bir büyüklük olmak zorunda. Eğer ben buna vektör işareti koyarsam yanlış söylemiş olurum. Çünkü bir vektör bir skaler sayıya eşit olamaz arkadaşlar. Ancak büyüklüğü buna eşit olabilir. Hatırlatmamızı da yapalım. Evet, ikinci sorumuza geçiyoruz. Birim karelere bölünmüş. Hatta biraz daha büyütelim. Daha güzel görünsün. Birim karelere bölünmüş düzlemimiz var. bir, iki, üç, dört, beş tane vektörümüz var. Hangileri doğrudur diye soruyor bana. K ve N birbirine eşit midir? Hemen bakıyorum. K ve N. Evet, ikiye bir. Bu da ikiye bir. Büyüklükleri aynı. Yönlerine bakıyorum. Yönleri de aynı. Doğrultularına bakıyorum. Evet, doğrultuları da aynı. Çünkü bunlar birbirine paralel değil mi? Şöyle gösterecek olursam bu vektör ve bu vektör aynı doğrultuda böyle birbirine paralel olarak giden iki vektör arkadaşlar. Dolayısıyla iki tane eşit, birbirine eşittir diyebilirim. Eksi L vektörü P'ye eşit midir diye soruyor. Eksi L vektörü dediğim şey L'nin tersi olan vektör. Yani şu vektör. Bakıyorum P'ye eşit midir? Eşit olamaz. Bir kere doğrultuları farklı, yönleri farklı değil mi arkadaşlar? Ama boyları eşit deseydi doğru kabul edecektim. Çünkü bu da bir birim, bu da bir birim. Ama yön ve doğrultu <laughs> farklı şeyler. Büyüklük farklıdır. Dolayısıyla bunu yanlış olarak kabul ettikten sonra eksi m vektörü eksi iki l vektörüne eşit midir bakıyorum. Eksi m vektörü dediğim şey sola doğru iki birim e, olduğu için benim eksi m vektörüm sağa doğru şöyle iki birimlik bir vektör olacak. Bu eksi iki l'ye eşit midir? Hemen bakıyorum. Eksi iki l dediğim şey ne? L'yi ters çevir. L'yi ters çevirdiğim zaman zaten yönleri farklı oldu. İki katını aldığım zaman da şöyle sola doğru iki birimlik bir vektör ortaya çıktı. Boyları eşittir ama kendileri birbirine eşittir diyemem. Özellikle şu iki öncüle dikkat edin arkadaşlar. Eğer boyları eşit deseydim doğru kabul edecektim. Ama vektörler birbirine eşit değildir arkadaşlar. Evet, şu üçüncü sorumuza bakabiliriz. Birim karelere bölünmüş düzlemde altı tane vektörüm var. Öncüller verilmiş. Hangisi doğrudur? Hızlı bir şekilde bakalım. M vektörü üç K vektörüne eşit midir? Yani M vektörü şurada bakıyorum. üç tane K vektörüne eşit midir? Bir kere bunların yönleri farklı değil mi arkadaşlar? Eşit olamaz birbirine. Eğer eksi üç K deseydi, bakıyorum eksi üç K deseydi eşit olacaktı. O yüzden vektörler de yön önemli. M vektörünün boyu N vektörüne eşit midir diyor. M vektörünün boyuyla N vektörünün boyu birbirine eşit midir diyor. Yani skaler bir karşılaştırma yapıyor bana burada. O halde ben skaler bir karşılaştırma yapacak olursam bakıyorum M vektörünün boyu burada üç birim. N vektörünün boyuna baktığım zaman bu da üç birim. üç birim üç birime eşit olduğu için bu ikisi birbirine eşittir diyebilirim. Evet, diğer bir öncülümüzde eksi iki R vektörü P vektörüne eşit midir diye soruyor. Eksi iki R vektörünü bulacağım. Yani R vektörü şurada. Eksi iki R vektörü R vektörüyle aynı doğrultuda zıt yönde ve iki katı büyüklükte bir vektör olmalı. O halde o vektör de şöyle bir vektör olmalı diyorum. Bu da P vektörüne eşit midir? Kareli kağıdım yetmediği için şöyle kareleri tamamlayabilirim. Yani iki birim daha buradan ne yapmam lazım arkadaşlar? Gitmem lazım. dörde ikilik bir vektör elde ettim. Bu elde ettiğim dörde ikilik vektör de P vektörüyle aynı vektör oldu. Dolayısıyla bunlara eşittir diyebilirim. L vektörü eksi R vektörüne eşit midir diye soruyor bana. L vektörü burada. Eksi R vektörü nerede bakıyorum? R vektörü burada. Zaten arkadaşlar hem yönleri hem doğrultuları birbirine eşit olmayacağı için bunu doğru olarak kabul edemem. K vektörünün boyunun üç katı N vektörünün boyuna, o da M vektörünün boyuna eşit midir diye soruyor. Yani skaler işlem yap diyor. K vektörünün boyu bir birim, üç katı üç birim. N vektörünün boyu bakıyorum üç birim, M vektörünün boyu bakıyorum üç birim. Demek ki bunlar da birbirine eşittir diyebilirim arkadaşlar. Dördüncü sorumuza bakalım. Aynı düzlemde bulunan şekildeki vektörlerle ilgili işlemler yapacağız. K ile N'yi topla, M'yi verecek mi bakalım. K'nın ucuna N'yi ekle diyor. Başlangıç noktam burası, bitiş noktam burası, M'yi verdi. L'ye N'yi topla, eksi K'yı verecek mi diyor. Yani L'nin ucuna N'yi eklediğim zaman şöyle bir vektör elde ettim. Yani K ile aynı doğrultuda, aynı büyüklükte ama zıt yönlü bir vektör elde ettim. Dolayısıyla bu seçeneğim de doğru olacak. K'ya son durumda K ile iki M'yi topla, üzerine N'yi ekle, üç L'yi verecek mi diyor. Zaten yukarıda K ile N'nin toplamının M olduğunu biliyorum ben. Yani şu ikisinin toplamının M olduğunu biliyorum. Bir de M'yi eklediğim zaman üç M yapacak. üç M L'ye eşit midir? Bakalım. Bir kere arkadaşlar M ile L'nin zaten neleri farklı? Doğrultuları aynı olmasına rağmen yönleri farklı. O halde bunların eşit olması söz konusu değildir.
Evet, pekiştirme testine geçelim. üç tane vektör verilmiş. L ve M birbirine eşit midir diye soruyor. Bakalım. Zaten yönleri farklı, doğrultuları farklı. Büyüklükleri aynı olması eşit olması anlamına gelmiyor. K ile L'yi topla M'ye eşit midir diyor. K'nın ucuna şöyle L'yi eklediğim zaman başlangıç noktası burası, bitiş noktası burası. Böyle bir vektör elde ediyorum. Bu da M ile zıt yönlü bir vektör. Yani eksi M'ye eşittir dese doğru kabul edecektim. O yüzden bu öncülde yanlış dedim. Evet, M ile K ve ucuna L'yi eklediğim zaman sıfır çıkıyor mu? Bakalım, K'nın ucuna L'yi ekledim. Bir de ucuna M'yi eklediğim zaman başlangıç noktasına geri döndüm. Dolayısıyla bunu kabul edeceğim. L'nin boyuyla M'nin boyu birbirine eşit midir diyor. L'nin boyu bire üç, M'nin boyu da üçe bir dersem ikisi de kök on birim olacak. Yani üçün karesi artı birin karesinden kök on birim olacak. Dolayısıyla bunu doğru olarak kabul edebilirim. Yani cevabım ne olacak arkadaşlar? üç ve dört olacak. Evet, ikinci sorumuza bakalım. K ve L birbirine eşit midir diyor. Bir kere yönleri farklı, eşit olamaz. K ile M aynı, L farklı doğrultudadır. Hemen bakıyorum doğrultularına. Yani bunlar birbirine paralel midir diye soruyor bana. Bakıyorum, üçü de birbirine paralel. O zaman diyorum ki üçü de aynı doğrultudadır. Farklı doğrultuda olan yoktur. Bir kere şunu karıştırmayın arkadaşlar. Doğrusal demekle aynı doğrultuda demek farklı şeylerdir. Doğrusal demek aynı doğru üzerinde demektir. Dolayısıyla aynı doğrultu, e, doğru üzerinde olmayabilirler. Ama doğrultuları birbirine paralel oldukları için aynıdır diyeceğim. K ile L'yi topla, ucuna M'yi ekle, M yapacak mı diye soruyor. K'nın ucuna L'yi eklediğim zaman sıfır çıktı. Bir de ucuna M'yi eklediğim zaman zaten M vektörünün kendisi verdi. K'nın boyuyla L'nin boyu eşit midir? Bakıyorum üçe üç, üçe üç, evet eşittir diyebilirim. Bu halde doğru cevabım iki, üç ve dört çıktı. Öncüllerimize bakıyorum. Farklı doğrultuları demiştik. Ha, bunun yanlış olduğunu söylemiştik değil mi? Doğru işareti koymuştuk. Bunun yanlış olduğunu söylemiştik. O halde cevabımız üç ve dört olacak arkadaşlar.
Üçüncü sorumuza bakıyorum. Birim karelere bölünmüş düzlemde K, L, M vektörleri verilmiş. R bir, R iki, R üç arasındaki büyüklük diyor. Tabii bunların toplamlarının büyüklüklerini soruyor. Yani K'nın ucuna ben L'yi eklersem eğer, şöyle eklemeye çalışayım. K'nın ucuna üçe ikilik bir vektör olan L'yi ekledim. O zaman bileşke vektörüm nasıl bir şey çıktı? Bileşke vektörüm şu çıktı. Yani üç birim olarak buldum bileşke. L'nin ucuna M'yi ekle diyor. L'nin ucuna M'yi ekliyorum. Yine kareli kağıdımı arttırabilirim bu noktada. L'nin ucuna M'yi ekledim. Başlangıç burası, bitiş burası. Bu da üç birim çıktı. K'nın ucuna L'yi ekle diyor. Bir de ucuna M'yi ekle diyor. K'nın ucuna L'yi eklemiştim. Buradayım. Değil mi? Bir de ucuna M'yi eklediğim zaman buradayım. Başlangıç noktası burası, bitiş noktası burası. Demek ki bu vektörün boyu da bir birim olacak. O halde R bir ve R iki büyük, R üç ise bunlardan küçük olarak çıktı. Hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. K ve M vektörü X doğrultusundadır. Bakıyorum. K ve M vektörü X doğrultusunda değildir. X doğrultusunda demek X'e paralel demek değil mi? Bunlar yanlış. Aa, pardon, K artı M vektörünü soruyormuş bana. K ile M vektörünün toplamı X doğrultusunda mıdır? Ona bakıyorum. K'nın ucuna M'yi eklediğim zaman şöyle bir vektör buldum. Bu da X doğrultusundadır. O halde doğru cevap. L artı M Y doğrultusundadır diyor. Yani L'nin ucuna M'yi eklersem ben eğer, ki şöyle eklemeye çalışayım. Şöyle ekledim. L'nin ucuna M'yi eklediğim zaman bu da Y doğrultusundadır. K artı M, K artı L'nin dörtte birimdir. Yani bunların toplamının dört katı K artı M'ye eşit midir diyor. K artı M dört birimdir arkadaşlar. Zaten bu da şu, şunu verecek. K artı L, yani K'nın ucuna L'yi ekle diyor. K'nın ucuna L'yi eklediğim zaman nasıl ekleyebilirim? üçe ikilik bir vektör. Şöyle ekledim. O halde başlangıcım burası, bitişim burası. Bir birimlik bir vektör elde ettim. Şurası bir birim. dört çarpı bir. O halde dört, dört çarpı bire eşit olduğu için buna da doğru olarak kabul edebilirim arkadaşlar. Umarım faydası olmuştur.